ولكن الله حبب إليكم.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساcidun بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Sadakallahul azim. Geceniz mübarek olsun aziz kardeşlerim. Cenab-ı Hak hepimizi bu gecenin yüzü suyu hürmetine ve bu gece yapacağımız dualar, ibadetler hürmetine beraate ulaşanlardan eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, bu gece Rabbimizin engin rahmet ve mağfiret kapılarının ardına kadar açıldığı özel zamanlardan birisi olan Berat gecesidir. Leyle-i Berat'tır. Bizleri bir kez daha bu geceye eriştiren Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Resulü Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak iman, ibadet ve düşünce hayatımız bakımından geçmişimizi muhasebe etmemiz, kendimizi yenilememiz, geleceğimizi planlamamız ve umutlarımızı tazelememiz için büyük bir fırsat olan bu geceyi hepimiz için hayırlı eylesin inşallah. Vesile istiyor Rabbimiz bizi affetmek için, bizi bağışlamak için, rahmetiyle, merhametiyle bize muamele etmek için vesile istiyor. Biz buna vesiletün necat diyoruz. Tıpkı Mevlid-i Nebi yazarı, Mevlid yazarı hani Allah'a adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula diye başlayan Mevlid var ya, onun yazarı Süleyman Çelebi Hazretleri bu şiirinin adını Vesiletün Necat koymuş. Yani kurtuluş vesilesi. Olur ya, Benim yazdığım bu şiir Rabbimin hoşuna gider. Oradaki Resulullah aşkı, Resulullah sevdası, onun hayatını, onun doğumunu, miracını dile getirmiş olmam, münacat ile Rabbime yakarmam, benim kurtuluşuma vesile olur düşüncesiyle bu adı vermiş. Vesiletün Necat. İşte onun için biz müminler için elbette bütün zamanlar kıymetlidir. Bu sebeple ömür sermayemizin her anının Yüce Rabbimizin rızasını kazanma gayesiyle ve kulluk şuuruyla değerlendirilmesi gerekir. Vesilelere sarılmamız gerekir. İbadetler bir vesile, namaz bir vesile, kurtuluş vesilesi. Oruç öyle, hac, zekat öyle, hayır hasenat öyle. Onun için Rabbimiz bizi kendi mağfiretine koşmaya davet ediyor. Ve buyuruyor ki: "Ve sâri'û ilâ mağfiratin min rabbikum ve cennetin." Rabbinizden mağfirete koşunuz ve cennete koşunuz. O mağfiretin sonunda cennet vardır. Arduhas semâvâtu vel ardu uiddet lil muttaqîn. O cennetin genişliği semavat kadardır. Yer kadardır, yeryüzü kadardır. Semavatın ne kadar büyük olduğunu şöyle bir karşılaştırma yaparak ifade edeyim. Dünyanın semavattaki yeri büyük okyanusta bir damla gibi. Düşünebiliyor musunuz? Okyanuslarda bir damla kadar. Dünyanın göklerdeki yeri okyanuslardaki bir damla kadardır. İşte semavatın büyüklüğünü düşününüz. O yüzden biz istiyoruz ki Allah'ın bütün kulları cennete gitsin. Cenneti kimseden kıskanmak diye bir derdimiz yok. Yeryüzünde iyilik hakim olsun. Çünkü iyi, dünyayı iyilik değiştirecektir. Dünyayı iyilik değiştirecektir. Üiddet lil müttakîn. İşte o cennet müttakiler için hazırlanmıştır. Kimdir müttakiler?